Güneş yavaş yavaş yükseliyordu. Fare Susam, oğlum Gofret'e, yiyecek bulmaya gidiyorum. Ama gitmeden önce sana öğrettiklerimi tekrar et dedi. Gofret ezberlediklerini sırayla söyle. Kapıyı arkadan sıkıca kilitleyeceğim ve perdeleri kapatıp ışığı açacağım. Böylece güvenli olacağım. Ve kedi beni bulamayacak. Fare Susam, aferin, akıllı oldun benim. Bir şey unutmadık değil mi? Gofret unutmadıklarını söyledi. Fare Susam ceketini giyinip aceleyle evden fırladı. Gofret sürgüyü taktı. Kapıyı kilitledi. Pencereyi kapattı. Sonra yeniden adımladı. Kız sıçanamadı. Dur diye bağırdı. Bir şey unuttuk. Fare Susam duymadı. Gofret tekrar baş cama vurdu. Tık tık tık. Baba diye bağırdı. Bekle, çok önemli bir şey unuttuk. Ama fare Susam duymadı. Duyduğu tek şey ağaçların arasından eser rüzgarın sesiydi. Gofret düşündü. Ne yapmalıydı? Kendi kendine cesur olup arkasından gitmeliyim dedi. Kedi beni yakalayamayacak. Gofret bildiğine kadar hızlı koştu. Baba diye bağırdı. Bir dakika bekle. Çok önemli bir şey unuttuk. Ama fare Susam çok uzaktaydı. Onu duymadı. Gofret daha yüksek sesle bağırdı. Baba dur! Bu defa fare Susam durdu. Kendi kendine bu da neydi diye sordu. Bir ses duyduğuma eminim. Bunun kedi olduğunu sanmıyorum. Yine hızlı koşmalıyım. Hoplaya zıplaya yoluna devam etti. Koşarak eski taş duvarın üzerinden geçti. Gofret biraz arkasındaydı. Gofret hey diye bağırdı. Çok önemli bir şey unuttuk. Fare Susam yine durdu. Dikkatle dinledi. Bir şey duyduğuma eminim dedi. Kesinlikle duydum. Umarım kedi değildir. Daha dikkatli olmalıyım. Hoplaya zıplaya yoluna devam etti. Araba yapmak için çiçeklere konuyordu. Duvardaki delikten süzülerek ambara girdi. Bir ay yetecek kadar buğday alabilirdi. Hızlı çuvalını doldurmaya başladı. Kedinin gizlice ona yaklaştığını fark etmemişti. Kedi biraz daha yaklaştı. Biraz daha. Tam patisini kaldırmıştı ki Hey baba! Çok önemli bir şey unuttuk. Bu ne görüntü? Kedi korkuyla miyavladı ve hızlıca dışarı fırladı. Fare Sam ise samanların üzerine yuvarlandı. Hayretle sordu. Burada ne yapıyorsun? Biliyorsun dışarısı güvenli değil. Gofret birbirimize sarılmayı unuttu dedi. Sonra da babasına sıkıca sarıldı. Ardından taşıyabildikleri kadar buğday avup eve doğru yola koyuldular. Duvardan geçtiler. Taşların üzerinden atladılar. Ağaçların arasından geçtiler. Evlerinin kapısına uğraştılar. Gece harika bir yemek yediler. Fare Sam, buğdayları taşımamam yardım etmen harika oldu dedi. Ancak böyle işler yapmak için çok küçüksün ve sözümü dinlemelisin. Gofret, evet babacığım. Bundan sonra senin sözünü dinleyeceğim. Yemekten sonra Gofret'in çok uykusu gelmiştir. Babası onu yatağına taşıdı. İyi geceler Gofret dedi. Güzel rüyalar gör. Ama bu defa Fare Sam oğluna sarılmayı unutmadı. Seni çok seviyorum. Canım oğlum diye fısıldadı. Gofret de babasına sıkıca sarıldı. Bitti arkadaşlar. Teşekkür ederim.